Soğuk hava ve yağmur yerini Afrika sıcaklarına bırakıyor. Sıcaklık artacak, güneş yeniden yüzünü gösterecek.
Şu günlerde havalar bir sıcak bir soğuk ilerliyor. Ne yazdan çıkabildik ne de sonbahara tam olarak girebildik. Peki önümüzdeki günlerde havalar nasıl olacak?
Sıcaklıklar tekrar yükselmeye başlıyor bugünden itibaren ve üzerimizde yüksek basınç hakim olacak. Özellikle önümüzdeki günlerde iç kesimlerde daha sıklıkla olmakla birlikte sisli puslu günler bizleri bekliyor olacak. Sıcaklıklar bugüne göre yaklaşık bir 5-6 derecelik daha yükseliş gösterecek. Örneğin İstanbul'da hafta sonu sıcaklık pazar günü 29-30 derecelere kadar çıkacak. Gece sıcaklıkları 13-14 dereceler civarında. Bugünlerde biraz daha düşmüştü ama o sıcaklık değerleri biraz daha yükselmeyi sürdürecek. En yakın yağış önümüzdeki hafta sonu itibariyle gözüküyor. Cumartesi günü Trakya'da zayıf bir yağış var. Yine pazar günü Trakya'da devam edecek yağışlar var ve pazartesi günü, önümüzdeki hafta pazartesi günü yine kuzeyden gelecek serin bir hava var. Bu kuzeyden gelecek serin hava öncelikle yine Marmara ve Batı Karadeniz'i daha çok etkileyecek.
Peki Ekim ayında İstanbul'u nasıl bir hava bekliyor?
Ekim'in geneline baktığımızda Ekim geneli için her ne kadar geçtiğimiz hafta sonu ve pazartesi yağışlar düşmüş olsa da yine önümüzdeki hafta gelecek olan yağışlar da olsa Ekim genelinde yağışlar ortalamaların altında kalacak gözüküyor. Yani kurak bir Ekim, yine sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerine çıkacak ülke genelinde. Aslında devam eden süreçte de yani Ekim'le birlikte sonbaharda değerlendirirsek sonbahar için yani kalan aylarında Kasım ayında örneğin Kasım'da da yine ülke genelinde mevsim normallerinin üzerine çıkan sıcaklık değerleri var. O döneme ait, Kasım'ın kendi özelliklerine ait sıcaklıklar üstüne çıkacak. Yine yağışlar mevsim normalleri ve altı değerlerde kalıyor. Aslında sonbaharı biz yine kurak ve yağışsız geçireceğiz. Sıcaklıklar da ortalamaların üzerine çıkıyor. Yani yaz aylarının biraz daha sürdüğünü söyleyebiliriz sonbahar için.
Geçen yıl kara hasret kalan İstanbul için bu yıl kar beklentisi de var.
Ocak ve Şubat aylarında da yine ülke genelinde aslında sıcaklıklar mevsim normalleri civarı ve üzeri değerlerde olacak. Yani bu da bize yine geçtiğimiz kış aylarına, geçtiğimiz yılın kış aylarına göre bir yine ılıman kış olacağını gösteriyor. Ama geçen seneki kış kadar daha ılıman olmayacak. Yani geçen seneki kışa göre biraz daha sertliği var. En yakın kar yağışı olasılığı yine Ocak ayı içerisinde gözüküyor ama geçen sene örneğin İstanbul'u ele aldığımızda hiç kar düşmemişti. Bu sene belki 1-2 kar yağışı olma olasılığı bulunuyor.